Birlikte e, böyle yeni oyunlarım falan var. Mavi ile sarı savaşıyor. Red Ball dört, Burger Please, Tombe ekibi, Red Blue and Stickman, J Run. Ee, bence ben, biz bunu oynayalım. Survivor'a gelirsek X P gelmez. Bu arada arkadaşlar benim yeni silahlarım var. Abla gel video açacağım da mavi ile sarı savaşıyor oynamamız gerek.
Hayır.
Ama gerek.
Hayır. Tek kişilik oyna bana ne?
Allah'ım ben, ben de tek kişilik. Neyse. Bunu iki kişilik yap. Yani ben iki kişilik kendim oynatacağım. Hiç olmazsa arkadaşlar. <laughs> Mirror mode off. Ay, ı. Arkadaşlar lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Bak videolarımı geçip geçip hiç like abone atmıyorsunuz. Ve beni hiç desteklemiyorsunuz. Bak ablamın benim ablamın daha çok fazla abonesi var. Lütfen benimkine de abone olun.
Ama benim kanalım çok eski.
Ne? Abla sessiz ol. Video çekiyorum. Al sana, al sana, al sana. Bu arada iki, bu arada arkadaşlar bu iki kişilik, iki kişiliği de ben oynatıyorum. Dur biraz sesini aç. Abi, <clears throat> biraz fazla açtık herhalde. Anam, ablamın karakteri kızı. Bu arada arkadaşlar niye benim videolarıma like atmıyorsunuz ki? La oğlum sıkıştılar. Heh, düzelttim. Lütfen arkadaşlar bak bu videoyu da attım. Lütfen bana abone olmayı unutmayın bak. Bak para kazanacağım bak. Para. Bak yoksa kanalımı sileceğim. Bir dakika lan. Biz nerede on iki, on ikinci level'a geçtik? Arkadaşlar bu arada sizin de kuzeniniz var, kuzeniniz varsa abone olun. Yani benim de kuzenim var. Kuzenimle birlikte çok fazla oyun oynuyoruz ama artık ayrıldık, taşındılar.
Ama bazen babaannemlerle de gidiyoruz. Babaannemlerden gelince duş falan da alıyoruz. Siz de öyle yapıyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Canlarım lütfen bana abone olmayı unutmayın. Ablamı da destekleyin. O da o da desteklensin. Ablamı seviyorsanız da onu da destekleyin lütfen. Bak videolarımı zaten geçip geçiyorsunuz, izliyorsunuz, bitiriyorsunuz. Ama bir sorun var, hiç abone olmuyorsunuz. Lütfen bu buna abone olun lütfen. Sıkıştırdık. Bu arada arkadaşlar ben herhalde hasta oluyorum. Ablam da hasta oluyor. Galiba ablamın hastalığı bana bulaşıyor. Sanki canlı yayın çekiyoruz. Ana bunda bir şeyler var. Neyse alayım. Bunu da al. Bunu seç. Hop yürü. Lan oğlum kendimi sıkıştırdın. Harikulade. Ben de yemedim. Neyse. Harikulade. Al sana. Uy çok kötü vurdu. Baş canı yandı. La oğlum yamuluyor. Neyse arkadaşlar video burada biter. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Hadi bakalım.